Allah'ını seversen ya.
Evet arkadaşlar, kurbanlıklarımızın yanına Bismillah deyip geldik. İnşallah hayırlısı olur. Hayırlı bir sene olur bizim için. Allah utandırmasın. Allah hayırlı satışlar nasip etsin. Şimdiden İnşallah Rabbim herkese kurban kesmeyi nasip etsin. Evet, hayırlısıyla geldik. Bismillah dedik. Hayvanlarımız burada. Evet. Çiftliğimizde durumlar böyle. İnşallah bundan sonra daha aktif bir şekilde çiftliğimize geleceğiz, gideceğiz. Kurbanlıklarımızla ilgili size bilgiler vermeye gayret edeceğiz. Gelişimlerini de bu önümüzdeki ortalama bir sekiz ay içinde gelişimlerini de inşallah hep birlikte bu videolar aracılığıyla takip edeceğiz diyelim. Elimizden de bir görüntü alalım şöyle. Evet.